yüz kırk lira da alamazdık bari bundan sonra.
Bayram Ali Aslan. Evet, taksici esnafıyım. on yedi yıl oldu. Taksi ücretlerine zam geldi. Çok olmasına çok ama bizim de giderlerimiz çok. Yani bugün bu bizim ticari taksilerin en düşük sigortası yirmi bin lira. Sanayiye gidiyorum bugün beş on bin liradan aşağı çıkamıyorum. Bir yağ bakımına gittiğinde dört beş bin lira para veriyoruz. Yani bu giderlere karşı evet vatandaş için çok ama bizim için de fazla değil yani, yeterli. Mazot fiyatları kırk beş lira biliyorsunuz, mazot giderleri çoğaldı. Hani zamlar normal. Ücretler e, açılış otuz lira, ondan sonra kilometre otuz beş lira. Bir saat bekleme iki yüz yirmi lira. Ondan sonra indi bindi yüz kırk lira. Ha, vatandaşın tepkisi oluyor. Aynı bizim bir mağazaya girip de tepki gösterdiğimiz gibi vatandaş da ilk bindiğinde tepki gösteriyor ama alışıyor. Biz de alıştığımız gibi onlar da alışıyorlar. Yapacak şey yok.
Ben taksici Birol Kön. Açılışlarımız yirmiden otuz liraya oldu. Kilometrede yirmi beşten otuz beşe çıktı. İndi bindi fiyatımız yüz kırk T L oldu. Şükür şu anda iyiyiz. Ama bir sorunlarımız var bizim. Buradan söylemek istiyorum. Biz havalimanlarına gidemiyoruz. Müşteri alamıyoruz. Gurbetçi ayı geliyor. Bunu sayın milletvekillerimizle görüşmüştük. Herhangi bir bize bilgi gelmedi. Yazın biz perişan olacağız. Buradan sesleniyorum sayın milletvekillerime. Bize söz vermişti. Herhangi bir cevap gelmedi bize. Buradan milletvekillerime sesleniyorum. Sayın Hüseyin Altunsoy'a bize söz vermişlerdi. Yaz geldi, bizim çoluğumuzun çocuğumuz ne yiyecek? Gurbetçi ayında Almanca ayına gireceğiz. Sayın vekilim arasın, Nevşehir Havalimanı'ndan beni karşıla desin, karşılayamayız. Bizi almıyorlar. Ulaştırma Bakanlığı'nın bin dokuz yüz seksen dokuzda çıkan kanuna göre bizi almıyorlar. Bize yardımcı olsunlar. Bizim istediğimiz o. Şu anda daha yeni zam aldık. Herhangi bir şey açılış yapamadık. İlk başlarda tabii zorluk çektiler ama herkes alıştı. Yapacak bir şey yok. Mazot kırk iki lira. Yövmiye olarak hesaplarsak kurtarır ya aşağı yukarı.
Haberin detayı anadolu ekspres nokta com nokta tr'de. Bizi takip edin, haberiniz olsun.